Değerli şeyler hep muhafaza edilir, doğru mu? Bana göre bir kadının vücudu ruhuyla birdir. Yani insanın, erkeğin de, ama Allah kadını ne kadar özel ve güzel yaratmış. Niye bunu diyorlar biliyor musun Buketçim? Erkekler soyunduğu zaman aa sapık makıp sapık diyorlar, işte tacizci diyorlar. Ah tükaka! Kadınlar soyunsun. Niye? Çünkü kadın vücudu estetik. Güzel şey, aa açsın seyredelim. Açsın seyredelim. Özgürsün bacım, aç. Aç, ne kadar açarsan o kadar özgürsün. Ne kadar gösterirsen, ne kadar teşhir edersen o kadar modernsin. Hayır değilsin. Sen yobazsın ve cahilsin. Ve sen aptalsın. Seni gaza getiriyorlar. Niye? Kadın estetik. Kadın güzel. E, güzele de insanlar güzeli seyretmek istiyor. Kadın karakterine yapılmış, kadın kimliğine yapılmış en büyük haksızlık ve hakarettir bu.